Merhaba sevgili arkadaşlarım, Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli arkadaşlarımız, bu görmüş olduğunuz devasa rezeneye benzeyen yaprakları olan ve sarı çiçekleri olan e, çakşır otudur. Gerçekten bu çakşır otunun yüzlerce yıllardır kullanılır ve e, genellikle erkeklerde ve kadınlarda e, üreme organlarını ve kadınlardaki e, adet düzensizliklerinde kullanılır. Değerli arkadaşlar, bunun yanında daha yüzlerce faydası vardır. Özellikle kökü, yaprakları bu sarı olanı yenir ve dev rezene olarak da bilinir. Yapraklar da zaten rezeneye benzer. Hakikaten şöyle baktığınız zaman üç metreye kadar boyları uzuyor arkadaşlar. Ee, tabii ki sadece bu kadar değil. Bunun daha yüzlerce şifası var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bu otun içerisinde tanen, reçine, nişasta, alkolit, saponin ve uçucu yağ bulunur. E, çakşır otu etkili bir afrodizaktır. Bu bitki cinsel gücü ve isteği artırıcı özelliklerinden dolayı cinsel isteksizlik tedavisinde kullanılır. Aynı zamanda sperm sayısını ve hareketliliğini de artırıcı etkilere sahiptir. Bu ot değerli arkadaşlar kadınlar için de çok önemlidir. Neden? Çünkü yumurtanın kalitesini artıran çakşır suyu düzenli olarak tüketildiğinde döllenmeyi kolaylaştırır. Çakşır suyu kullanan bayanlar eğer hamile kalma isteği döneminde stresli hissediyorlarsa bu açıdan da rahatlama yaşarlar. Bu çakşır otunu değerli takipçilerimiz macun olarak da hazırlayabilirsiniz. Aynı zamanda kısırlık tedavisine destekleyici olarak kullanılan otun macun formunda olmasının daha faydalı olduğu biliniyor. Günde iki tatlı kaşığı çakşır otu macunu tüketmek yeterlidir. Dilerseniz çakşır otunun tozunu alarak evde bal veya pekmezle karıştırabilirsiniz. Böylelikle yine macun kıvamında hazırlanmış olur. Çakşır suyu elde etmek için bir litre kaynamış suyun içerisine bir çorba kaşığı çakşır tozu ilave edip demlenmeli. Çakşır suyunu elde ettikten sonra sabah aç karnına, akşam yemeklerden sonra veya uyumadan önce birer bardak içilerek tüketebilirsiniz. Bu şekilde de e, kullanılıyor. Ayrıca bu çakşır otu değerli arkadaşlar kas ve eklem ağrılarını hafifletmesine yardımcı olur. Gene kan şekerinin düşmesine yardımcıdır. Ağrı kesici özelliği bulunur. Astım hastalığı için faydalıdır. Bronşite iyi gelir. Sinir sistemini düzenler. Sakinlik verir. Soğuk algınlığı önleyici özellikleri vardır. Çakşır otu doğal bir afrodizak olarak bilinir. Aşırıya kaçmadan tüketildiği de cinsel isteği artırır. Erkeklerde sperm sayısının kalitesini artırır. Kas ağrılarını yok eder. Kramp ve benzeri kas problemlerini önler. Bununla birlikte kemik yapısının kuvvetlenmesini sağlar. İdrar yollarını temizleyerek e, burada meydana gelmesi muhtemel enfeksiyonları önler. Vücudu toksinlerden arındırır. Erkek üreme sistemi hastalıklarının tedavisinde yardımcı olur. Sinir sisteminin işlevlerini sağlıklı bir şekilde yerine getirmesine mümkün kılar. Soğuk algınlığı başta olmak üzere kış mevsiminde mikroorganizmaları aktif bir hale gelmesiyle ortaya çıkan hastalıklara karşı da vücudu korur.
Vücuda sağladığı enerji dolayısıyla e, vücuda zindelik verir değerli arkadaşlar. Hücrelerin kendilerini yenileme sürecini hızlandırır. İştah açıcı bir etkiye sahiptir. Bu sebeple kilo almak isteyip alamayanlara tüketmeleri önerilir. Çakşır otu hemen hemen her aktarda bulunur. Çoğu aktarda kökü satılan çakşır otu çay, macun, toz ya da yağ formunda satın alarak kullanabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, çakşır otunun da çeşitleri vardır. Kerkül denilen sarı renktedir ve tohumları küçüktür. Yapraklarından bile sarı sıvı gelir. Otlak bölgelerde kuzuların severek tükettiği bir çakşır otu türüdür. Gene Heliz Dağlı diye bir türü vardır. Tohumları çok büyüktür. Yapraklarından beyaz renkte süt kıvamında e, bir sıvı akar. Ayaklarda meydana gelen yaraları temizlemek için bu süt kullanılır. Çakşır otunun bir sürü türleri vardır arkadaşlar. Fakat sarı renkli çiçeklere sahip olan bu önümüzde görmüş olduğunuz bitki türü yenilebilir ve çayı yapılabilir. Şemsiyeye benzeyen sarı çiçekleriyle bu türü kolaylıkla fark edebilirsiniz. Heliz Dağlı olarak bilinen tür ise büyük tohumlar ile bilinir. Heliz Dağlı türünün yapraklarını açtığınız zaman ise içerisinde süt aktığını görmek mümkündür. Bunun haricinde ise bu bitkinin en az otuz farklı türü olduğu bilinir. İskandinav kabilesinin bir parçası olarak da kabul edilen ot genellikle rezene olarak bilinir. Bu ot türü rezene olmasa dahi dev rezene ismiyle de anılmaktadır. Çakşır kökünden su elde etmek istiyorsanız sevgili arkadaşlar suyu kaynatmak gerekir. Bir fincan kaynar suyun içerisine çakşır kökü ya da çakşır tozu katılır. Daha sonrasında fincan üzeri kapatılır ve beş dakika boyunca dinlenmeye bırakılır. Hazırlanmış olan bu beş dakika sonra içilecek kıvama gelir. Bu su genellikle çakşır çayı olarak da adlandırılır. Soğuk sıcak içilebilir. Gün içerisinde bir veya iki fincan tüketmek yeterli olur. Daha fazla çakşır suyu ya da çakşır çayı tüketmeniz sağlığınız açısından zararlı bazı durumlar ortaya çıkmasına sebep olacaktır. Bu bitkinin kökünden yağ da yapılabilir değerli arkadaşlar. Bitki kökünün yağı da vardır. Bu yağları kullanan genellikle cilt problemleri içindir. Yüzünüzde sivilce ya da siyah nokta oluşumu varsa çakşır yağı ile zeytinyağını karıştırarak yüzünüze sürebilirsiniz. Bu karışımı hazırlarken bir çay kaşığı ot ile yarım çay kaşığı zeytinyağını karıştırmanız yeterli olur. Hazırlamış olduğunuz yağ ile sivilceli bölgeye masaj yapmanız gerekir. Böylelikle cildinizde sivilceler kurumaya ve iyileşmeye başlar. Bu uygulamayı sadece sivilceli bölgeye yapmaya özen göstermelisiniz. Burada dikkat edilmesi gereken değerli arkadaşlar, günümüzde çakşır otu adı altında birçok farklı bitki yer alır. Bunların bazıları çakşır otu türleri olsa da diğerleri sadece bu ota benzeyen farklı bitki türleridir. Bitkinin zehirli olan türlerinin bulunduğu da bilinir. Bu nedenle bu otun tüketilmesine çok dikkat etmek gerekir. Her ne kadar zehirli olan tür ile zehirsiz olan tür farklı renklerde sahip olsa da bazen renk benzerlikleri olma ihtimali de bulunur. Bu nedenle zehirli türlerin tüketimi riski vardır. O yüzden bilmediğiniz otları kesinlikle kendi başına toplamayın sevgili arkadaşlar.
Bazı araştırmalar sonucunda tüketilmekte olan bazı bitkilerin karaciğere zarar verdiği ortaya çıkmıştır. Aynı zamanda bitkilere bağlı olarak zehirlenme vakalarının görülme riski de oldukça yüksektir. Zehirsiz olan çakşır otunun sürekli olarak ve aşırı dozda tüketimi ise bazı yan etkileri ortaya çıkarır. Bu yan etkiler şöyledir arkadaşlar. Depresyona neden olabilir, alerjik reaksiyonlara sebebiyet verebilir, mide bulantısı yapabilir, ruh halinizi olumsuz yönde etkileyebilir. Hamilelik, gebelik süresinde kişilerin bu otun herhangi bir türünü kullanması uygun değildir. Hatalı seçim ya da yanlış tüketim hem anneye hem de bebeğe ciddi şekilde zarar verebilir. Zehirli olan çakşır otunun tüketilmesi halinde bebeğin de zehirlenme riski bulunur. Bu süreçte kendi sağlığınızı da bebeğinizin sağlığını da riske atmamalısınız. Bu nedenle yan etkileri bulunan gıdaların ya da içeceklerin tüketilmesinde özen göstermeniz gerekmektedir. Sevgili arkadaşlar, bu ot birçok farklı formda aktarlarda satışa sunulur. Özellikle bu otun kökü daha sık tercih edilir olsa da tozunu kullanmak daha avantajlıdır. Otun kökü ile e, tozu da aynı çakşır suyu elde etmek mümkündür. Toz ile aynı zamanda macun da hazırlayabilirsiniz. Bu nedenle toz halinde satılan otlar daha sık tercih edilir. Çakşır otu tozunun faydaları da kökü de aynı özelliklere sahiptir. Tozunun ilk kullanım alanı afrodizyak etkisine sahip olmasıdır. Çakşır macunu bu otun tozundan elde edilir. Bu macunun tüketilmesi ise cinsel performansın artırılmasına katkı sağlar. Tozunun bilinen bazı faydaları şöyledir. Balgam söktürücü özelliği bulunur, uyku problemlerine iyi gelir, sindirim sistemini düzenler, sakinleştirici etkisi bulunur, bağırsakta oluşan parazitler yok edilmesine yardımcıdır, nezleye iyi gelir, bağışıklık sisteminin güçlenmesini destekler, hücre yenileyici özelliği bulunur, ciltteki lekelerin ve yaraların daha hızlı iyileşmesine yardımcı olur, tozdan yağ edilebilerek kullanılır. Çakşır otu suyu genellikle bu otun kökünden ya da yapraklarından elde edilir. Bitkinin yapraklarının toplanması gerekir. Daha sonrasında toplanmış olan yapraklar kurutulur. Kurutulan yapraklar toz haline getirilir. Kurutma aşamasının genellikle güneş altında olması daha etkilidir. Toz haline getirmek için ise blender kullanmak mümkündür. Sevgili takipçilerimiz, bu video yeni çekim, yani e, Ramazan bayramının ikinci günü çekildi. Yani otuz bir Mart'ta çekildi. Şu anda tam zamanı Ege bölgesi için diyorum. Yani eğer etrafınızda varsa bu otlardan, özellikle bu sarı çiçekli benim şu anda sizlere göstermiş olduğum çakşır otunun yapraklarını ve kökünü toplayıp e, kurutabilirsiniz ve çay formunda veya yağ olarak e, videoda belirttiğim gibi oralarda nerede kullanacaksanız kullanabilirsiniz. Ancak dediğim gibi bir şartla mutlaka ve mutlaka doktorunuza danışmanız gerekiyor. Aksi takdirde yanlış bir ot toplarsınız. Sağlığınızdan olmayın. Fayda sağlayacağız derken mutlaka bilen bir kişiyle e, gidin değerli arkadaşlar. Aynı zamanda da E, uzmanınızdan e, mutlaka ve mutlaka onay alın. Çünkü bu ot e, karaciğere zarar verebildiği gibi böbreklere de zarar verebilir uzun süre kullanımlarda. O yüzden mutlaka ve mutlaka doktor onayı olmadan kesinlikle kullanmayın değerli arkadaşlar. Bir de şunu hatırlatmak istiyorum sizlere. Yani kronik rahatsızlığınız varsa, hamileysiniz, hamile olasılığınız varsa, küçük çocuğunuz varsa, ondan sonra ilaç kullanıyorsanız e, bu yüzden mutlaka doktora danışmanız gerekiyor. Ondan sonra kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu videoların e, sizlere gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, zilleri açmayı unutmayın. YouTube'dan Şahin Video kanalımızdan bizleri takip edin değerli arkadaşlar. Bu şekilde faydalı videolarımız gelmeye devam edecek. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın sevgili dostlarım. Kalın sağlıcakla.